Alacakaranlığın sonu ile birlikte League of Legends hikayesinde yeni bir devir daha kapandı. Demacia'nın en sadık savaşçısı olan Xin Zhao gözlerimizin önünde kendini feda etti. Ama ya bu trajik son aslında çok daha büyük ve karanlık bir planın yalnızca ilk adımıysa? Alacakaranlığın sonu sinematiğinde Xin Zhao'nun yerini alan yeni Darkin Zaahen'in doğuşuna hep birlikte tanık olduk. Bir kahraman düştü ve bir canavar yükseldi. Ya da belki bir kurtarıcı. Peki ya size tüm bu olayın arkasındaki kişinin, yani LeBlanc'ın bir kukla gibi herkesle oynadığını ve sözde başarısız olduğunda dahi neden gülümsediğini bildiğimi söylesem? Bu bir başarısızlık değildi. Bu her şeyi değiştirecek ince ince işlenmiş bir plandı. İşte bu videoda o gülümsemenin ardındaki hakikati araştırıyoruz. Zaahen'in geçmişini ve gerçekte kim olduğunu, Xin Zhao'nun neden kendini feda etmek zorunda kaldığını ve LeBlanc'ın asıl büyük oyununun ne olduğunu birlikte anlamaya çalışacağız. Ben 40ip'te oynayan Cambaz, iyi seyirler. Zaahen'i anlayabilmek için önce Darkinleri anlamamız gerek. Darkinler, Runeterra evreninin en güçlü varlıklarındandır ama güçlü oldukları kadar trajik bir yaşama sahiptirler. Onlar binlerce yıl önce Hiçlik Savaşı'nın travmasıyla birlikte deliren, yozlaşan ve kan büyüsü kullanan kadim Shurimalı yükselmiş savaş tanrılarıydı. Delilikleri kontrol edilemez bir düzeye gelip dünyayı yok edebilecek bir tehdit haline geldiklerinde ölümlü büyücüler tarafından kandırılıp birer birer kendi silahlarına hapsedildiler. Zaahen ise Aatrox, Varus, Kayn'ın içindeki Rhaast ve Naafiri'den sonra vadiye inen 5. Darkin'di. Size güzel bir bilgi de vereyim, ortamlarda arkadaşlarınızı hava atarsınız. Darkinlerin isimleri çift A içerir. Aatrox, Naafiri, Rhaast ve Zaahen'de olduğu gibi. Ancak Varus bu kurala uymaz. Bu da oyunda Aatrox tarafından esprili bir şekilde dile getirilir.
Varus, Varus, ismindeki A harfinden sonra bir A daha olması lazım Varus. Sana bunu kaç defa söyleyeceğiz Varus?
Zaahen'in adında da iki A vardır ama onu diğer Darkinlerden ayıran temel ve sarsıcı bir fark var. O diğer Darkinlerin aksine kara ve kızıl bir surete sahip değil. O et ve kandan oluşmamış. Onun bedeni Runeterra'da benzersiz ve hayli değerli bir madde olan Petrisit'ten yapılma. Demacia çeliği olarak da bilinen Petrisit yalnızca Demacia Krallığı'nda bulunuyor ve temel özelliği ise büyüyü emmek ve onu bastırmak. Bu durum Zaahen'in varoluşunun merkezindeki o aşılmaz paradoksu yaratıyor. Bir Darkin, saf yozlaşma ve sınırsız kozmik gücün bir tezahürü. Ama Petrisit de bu gücün tam olarak antitezi ve bu gücü bastırıyor. Zaahen'in Petrisit'ten yapılma bir bedene sahip olması onu adeta yaşayan bir hapishaneye dönüştürüyor. O kendi doğasını bastıran bir kafesin içinde yaşamakta. Bedenindeki parıldayan çatlaklar ise her ne kadar estetik görünse de sanırım içerideki o muazzam Darkin gücünün bu büyülü hapishaneden kaçmak için bedenini nasıl zorladığını gösteriyor. Darkin dışarı çıkmak istiyor.
Üzerindeki mavi ve altın süslemeleri ise eşsiz Demacia işçiliğine bir gönderme olsa gerek. Peki neden Zaahen'in yükselmiş formu olan ve bir nevi Ra'ya benzeyen kuş formu yerine oyundaki modeli insansı bir forma, hatta Xin Zhao'ya benzemekte? Bazı teorilere göre oyunda gördüğümüz petrisit beden Zaahen'in orijinal formu değil. Zaahen başlarda Zaho'yu onurlandırmak için onun suretine bürünüyor. Muhtemelen oyundaki bedeni de Demasyalı zanaatkarlar tarafından sonradan oyuluyor. Ancak hakikat göründüğünden ve düşündüğünüzden çok daha derin. Nasıl ki Zaahen'i anlamak için Darkinleri anlamak elzemdi ise onun taşıyıcısı olacak Xin Zhao'yu anlamak da bir o kadar önemli. Xin Zhao'nun Alacakaranlığın Sonu sinematiğindeki o fedakarlık eylemi aslında tam olarak o an alınmış bir karar değildi. Bu karar Zaho'nun tüm hayatını tanımlayan o karakter özelliğinin, yani fedakarlığının bir doruk noktasıydı. Xin Zhao'nun Ionia'dan Noxus'a, oradan da Demacia'ya kadar uzanan asil hikayesini birlikte keşfedelim. Xin Zhao her ne kadar çoğu kişi tarafından Demasyalı olarak bilinse de aslen Ionyalı. Raikon kıyılarında Visero adlı bir balıkçı teknesinde çalışan genç bir delikanlıydı Zhao. Hayatı gemisinin Noxuslu korsanlar tarafından ele geçirilmesinden sonra bir anda alt üst oldu. Noxus'un başkentine getirildi ve Reckoning, yani hesaplaşma olarak da bilinen vahşi gladyatör arenalarında gemisinin adı olan Visero ismiyle dövüşmeye zorlandı. Hatta oyundan hepimizin bildiği gladyatör Xin Zhao kostümü de aslında bu öyküye dayanmakta. Kurtuluşu ve özgürlüğü ise Demacia ordularıyla yapılan bir savaşta elde ediyor Zhao. Bu mücadelede Noxuslu yoldaşları yenileceklerini anlayıp kaçarken Xin Zhao tek başına kalarak ölene dek savaşmayı seçiyor. Çünkü Ionia onuru bunu gerektiriyor. Onun bu onurlu duruşundan etkilenen Demacia Kralı 3. Jarvan onun hayatını bağışlıyor ve himayesi altına alıyor. İşte bu olay Xin Zhao'nun sarsılmaz sadakatinin temelini oluşturuyor ve bugünü asla unutmuyor. Hatta 3. Jarvan'ın hayatını kurtarmak maksadıyla kendi bedenini kalkan yapıp zehirli bir okun önüne atılarak fedakarlığını kanıtlıyor. 3. Jarvan'ın ve ondan sonra gelecek olan oğlu 4. Jarvan'ın kişisel koruması ve sırdaşı oluyor. Xin Zhao'nun tüm mevcudiyeti ve yaşama gayesi gerçekten hak eden bir kral için kendini feda etme ve onurlu idealler üzerine kurulu. Bu onun Atakan'la yüzleştiği anda neden tereddüt etmediğini, neden bir an bile düşünmeden, gözünü dahi kırpmadan kendini feda ettiğini açıklayan en temel motivasyon aslında. Zaahen'in gelişini haber veren Hakikat adlı çizgi roman bu fedakarlık anına zemin hazırlayan kritik bir ara bölüm aslında. Çizgi roman Xin Zhao'nun hikayesini devam ettiriyor ve onu Ionia'da yeni şampiyonumuz Yunara ile bir araya getiriyor. Hikaye ayrıca Kennen ve Shen gibi Ionyalı şampiyonlara da göndermeler yapıyor. Ancak bu çizgi romanın en önemli sırrı şu: Xin Zhao'nun Demacia'nın düşüşüne dair gördüğü karanlık ve rahatsız edici düşler rastgele kabuslardan ibaret değil. Bu vizyonlar doğrudan Zaahen tarafından Xin Zhao'ya kutlu bir amaç uğruna gönderilmiş olabilir. Bu durum Zaahen'i algılayış biçimimizi kökünden değiştiriyor. Zaahen hapsedildiği silahında eylemsiz bir şekilde kurtarılmayı bekleyen bir mahkum değil. Aksine LeBlanc'ın planıyla birlikte yaklaşan gerçek tehdidi sezen ve hem tapınağın hem de Runeterra'nın tehlikede olduğunu bilen bilge bir tanrı. Zaahen kendi gücünün farkında ve bu tehdidi durdurabilmek için de onurlu, kararlı ve fedakar bir taşıyıcıya ihtiyaç duyuyor. İşte gerçek hakikat burada yatıyor. Hakikat, Zaahen'in Xin Zhao'yu kaçınılmaz olan fedakarlığa hazırlama ve onu Ionia'daki tapınağa çağırma girişimi. Ve bu hakikat Zaahen'in diğer Darkinlerden farklı olan karakterini anlamamıza da yardımcı oluyor. The Truth yani Hakikat çizgi romanıyla başlayan olaylar dizisi Alacakaranlığın Sonu sinematiğiyle tam manasıyla bir doruk noktasına ulaşıyor. Şimdi gelin sinematikteki detaylardan yola çıkarak Zaahen'in öyküsünü biraz derinleştirelim ve LeBlanc'ın o gizli planını birlikte açığa çıkaralım. Sinematik, LeBlanc'ın planının son aşamasını gösteriyor bizlere. LeBlanc, esir aldığı Atakan'ı kullanarak Zaahen'in mühürlendiği Ionia tapınağına geliyor. LeBlanc'ın görünürdeki amacı Zaahen'in silahının kontrolünü tamamen ele geçirmek. Atakan, Zaahen'in silahını alıyor ve onu kullanmaya başlıyor. Ve bu da halihazırda güçlü olan iblisin karşı konulamaz gücünü korkunç boyutlara ulaştırıyor. Xin Zhao ve Yunara tapınağı ve silahı korumak için Atakan'la umutsuzca bir mücadeleye tutuşuyor. Ama bu savaş Ionyalılar için hiç de iyi gitmiyor. Xin Zhao Atakan tarafından ölümcül bir yara alıyor. Bedeni mızrakla deliniyor. Savaşın kaybedildiğini, Yunara'nın öleceğini ve tapınağın yok olacağını anlayan Zhao, karakterini tanımlayan o son fedakarlığı yapıyor. Atakan'ın elinde tuttuğu Darkin silahına uzanıyor ve bir an bile düşünmeden ona dokunuyor. Burada birçoğunuzun aklına şu soru gelmiş olabilir. Zaahen neden Atakan'ın bedenini ele geçirmedi de Zaho'nun kendini feda etmesine izin verdi? Çünkü hepinizin de bildiği gibi bir Darkin silahına dokunan ilk kişiyi iblis veya insan ayırt etmeksizin anında ele geçirir ve bedenini yozlaştırır. Atakan ise mızrağı dakikalarca elinde tutmasına rağmen Zaahen'in onu ele geçirmemesi bizlere onun karakterine dair en önemli ipucunu veriyor aslında. Zaahen diğer Darkinlerin aksine geri dönmek istemiyor. O Aatrox veya Rhaast gibi kana susamış bir canavar değil. Aksine kendi yozlaşmasından ve deliliğinden korktuğu için binlerce yıl önce gönüllü olarak mühürlenmeyi seçen tek Darkin. Hatta aslı Arapça olan Zaahen ismi akıllı, bilge ve zeki anlamlarına geliyor ki bu isim seçimi de beyhude değil. Hatta Zaahen'in tematik müziğinin sözlerinde çok güzel Arapça detaylar var. Mesela girişte Eyyuhel farisun lesta bi athimin diyor.
أيها الفارسون، لست بآثم.
Ne demek bu? Ey savaşçı, suçlu olan sen değilsin. Bu sözler Zaahen'in hikayesiyle doğrudan ilintili. Ve şarkı şöyle devam ediyor. İnne vizra hâdâ el âlemi leysa leke vahdeke.
إن وزر هذا العالم ليس لك وحدك.
Çünkü bu alemin yükü sadece senin omuzlarında değil. Yine muhteşem bir söz, muhteşem bir gönderme. Zaahen'in Zaho'yla bu sorumluluğu, bu yükü paylaşmasını anlatıyor bu şarkı. Ve aslında Zaahen'in kötü ve suçlu olmadığını anlatmaya çalışıyor. Ben bu temayı çok beğendim arkadaşlar. Zaten genel olarak Shurima'da Mısır mitolojisi ve Mısır kültürü işleniyordu. Ve bu tematik müziği hayli yerinde ve estetik bir dokunuş olmuş bence. Şimdi asıl konumuza geri dönelim, yani Xin Zhao'ya. Xin Zhao kendini feda etmeyi teklif ettiğinde ise Zaahen'in tereddüt ettiğini ve Zaho'yu bu kararından caydırmaya çalıştığını da açıkça görebiliyoruz. Ancak başka hiçbir seçenek kalmadığı için dünyayı kurtarmak için isteksizce de olsa Zaho'nun fedakarlığını kabul ediyor. Onun bu fedakarlığı Zaahen'i serbest bırakıyor. Darkin, Zaho'nun bedenini kullanarak dönüşüm geçiriyor ve yeni, güçlü bir formda ortaya çıkıyor. Bu yeni formdaki Zaahen, az önce iki Ionyalı kahramanı zorlanmadan yenen İblis Atakan'ı tek bir vuruşla paramparça ediyor. Ve bu olay League of Legends hikayesi için bir kilometre taşı oluyor. Atakan'la birlikte Xin Zhao, lore içinde resmen ölüyor. Bu Gangplank'in sahte ölümü ve daha sonra geri dönmesi gibi veya Senna'nın Thresh'in fenerinden kurtarılması gibi bir olay değil arkadaşlar. Riot'un hali hazırda sevilen ve sıklıkla oynanan oldukça eski bir şampiyonu hikaye ilerlemesi uğruna öldürdüğü ilk örnek. Ama bu örnek ardında bazı soru işaretleri de bırakıyor tabii. Zaahen neden aşırı derecede Xin Zhao'ya benziyor? Burada iki ihtimal var bence. İlki şu. Normalde Darkinler taşıyıcılarının bedenlerini çarpıtırlar. Ancak Zaahen, Zaho'nun yüce fedakarlığını onurlandırmak için onun yüzünü ve bedenini korumayı seçiyor. İkinci ihtimal de şu. Zaho'nun bedeni Zaahen için sadece geçici bir konak. Zaahen daha sonra bilincini farklı ve yapay bir bedene aktarabilir. Bu sayede hem kendisi yeniden hapsolur hem de Zaho'nun ruhu ve belki de bedeni serbest kalabilir. Tabii tüm bunlar sadece teoriden ibaret. Xin Zhao tamamen öldü mü? Yoksa tıpkı Kayn Rhaast ikilisinde olduğu gibi Zaahen'le birlikte ortak bir bedeni mi paylaşıyorlar? Bunu henüz tam olarak bilmiyoruz. Kendi görüşlerinizi ve teorilerinizi de yorumlarda belirtirseniz birlikte tartışabiliriz. Ayrıca bu videoya çok değil, yalnızca 2000 beğeni gelirse Runeterra evrenine dair videolar yapmaya devam edeceğim. O yüzden beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdi gelelim hikayenin asıl dehasına. Planlar içinde planlar kuran, tanrıları, kahramanları ve iblisleri adeta bir kukla oynatıcısı gibi ustalıkla oynatan o Karagül'e, yani LeBlanc'a.
Sinematiğin sonunda Zaahen'in serbest kalışını ve Atakan'ı tek bir hamleyle yok edişini uzaktan izleyen LeBlanc sadece gülümsüyor. Şimdi başta bu bize garip geliyor çünkü LeBlanc'ın Zaahen'in silahını ele geçirme planı başarısız oluyor. Kontrol edemeyeceğini anladığı muhtemelen öfkeli ve inanılmaz güçlü bir Darkin'i dünyaya salıyor. Böyle bir durumda neden gülümsesin ki? Gülümsüyor çünkü bu durum LeBlanc için tam bir kazan kazan. Eğer Atakan mızrağı kontrol edebilirse ve Darkin ortaya çıkarsa elinde bir Darkin silahına sahip iblis ve Darkin'in kendisi olacak. Ki Aatrox örneğinde olduğu gibi Darkinlerin Celestial'ları dahi öldürebildiğini düşünürsek, LeBlanc'ın asıl korkusu olan Mordekaiser tehdidine karşı da elinde güçlü bir koz olacak. Sinematikte olduğu gibi kontrol edemezse ve yok olursa da LeBlanc şunu anlayacak. Demek ki bir Darkin bir iblisi kolaylıkla yok edebilir. Ve bu sayede Noxus'taki siyasi rakibi Swain'i ve dolayısıyla da onun kulağına fısıldayan iblis Raum'u ortadan kaldırmanın bir yolunu öğrenmiş olacak. Ancak Swain'in de Raum ve kuzgunları aracılığıyla her daim LeBlanc'ı ve onun planlarını izlediğini, aslında her zaman olduğu gibi 10 adım ileride olduğunu da biliyoruz tabii ki. Görünen o ki Noxus'ta işler kızışacak. Peki sizce Zaahen, Xin Zhao'nun mirasına ve fedakarlığına sadık kalacak mı? Yoksa o da Aatrox gibi bir canavara mı dönüşecek? LeBlanc'ın oynadığı bu kumar Swain'i mi devirecek yoksa farkında olmadan Mordekaiser'ın ölüm diyarından dönüşünü mü hızlandıracak? Tüm teorilerinizi yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu büyük planın bir sonraki aşamasını ve Runeterra günlüklerinin diğer videolarını kaçırmamak için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca beni desteklemek isterseniz de katıl üyelerimize dahil olarak türlü ayrıcalıklı fırsatlardan yararlanabilirsiniz. Ben 40ip'te oynayan Cambaz, bir sonraki Runeterra öyküsünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
أيها الفارس، لست بآثم، إن وزرها.